Merhaba arkadaşlar, Oyun Çetesi'nden ben Serdar. Bugün bir inceleme yapacağım. The Exbendabros. Adını söyleyemedim, kusura bakmayın. Oyun 5 Ağustos'ta çıktı. 5 Ağustos 2014. Yani tabii ki de bizim olduğumuz ay ve yıl. Çıkalı yani 15 gün oldu. Ve şimdi evet, ben biraz oynadım oyunu. Continue falan da var. Tabii orada kaldığım için tekrar baştan başlayacağım. Böyle evet, isterseniz ana menüyü bir tanıtayım. Sonra şimdi burası açılmıyor. O yüzden sadece bir options'ı göstereceğim. İşte müzik falan var. Böyle. Burası bunları fikrim işte zorluk falan var. Normalmiş bende. Yani onu yeni gördüm. Burada adımız falan var. Burada Almanya keyboard dediğine göre herhalde oyunun yapımcıları büyük ihtimalle Alman olması lazım. Daha büyük bir full ekran diyor herhalde. Vallahi gerisini de anlamadım. Neyse. Artık siz oradan çevirirsiniz. En baştan başlayalım oyuna. Da olabiliyor 4 kişiye kadar. Ama şimdi kendi internetinizden mi yoksa kendi bilgisayarınızdan mı onu çözmüş değilim. Şimdi bir kırmızıda oynayacağım. One. Böyle birisi böyle öldüğünüz zaman işte bu şarkı, ya şarkı değil mi? İşte ne şarkısı be, konuşuyor. Şimdi bakın size kontrolleri göstereceğim. Evet, geldi. Şimdi arkadaşlar ilk böyle bomba atıyorsunuz. Bu tabii sizin kendi karakterinize göre düşüyor çünkü bir sürü karakter olabiliyorsunuz. C ile böyle bıçak, böyle yakın dövüş tekniği. Z ile de direkt ateş ediyor. Ya kontrolleri farklı. Bakın şöyle mesela şöyle duvarlara tırmanabiliyor. Arka arkaya böyle şeye bastığınız zaman bir yan tuş, bir zıplama tuşu, ok yönünü yukarısına doğru yapınca. Evet, ben ilk başta çok takıldım tuşu bulamayınca. Şu kutuları da kırıyorum. İn aşağıya kardeş. Evet, bunları öldürüyorlar. Öldürmeyin. Evet, bir de buralara gelince böyle bayrağınız artıyor. Burası sizin checkpoint'iniz oluyor ama eğer canınız varsa hani iki can falan oluyor. Ama eğer işte böyle bir canınız falan varsa direkt ölüp en baştan başlıyorsunuz. Bu gayet bence güzel. Evet, tekrardan bir checkpoint yeri. Bakın şöyle şunlar patlıyor. Abi çık önümden. Şöyle patlıyor.
Evet, bir dakika, gemi geldi. Evet arkadaşlar, bir de şu çok güzel olmuş. Şimdi birazdan göstereceğim de. Ama şöyle yara yara gidelim. Bakın şimdi. Bunun sonunda böyle patlıyor falan, böyle çok güzel şekilde bir şey yapmışlar sonunda. Gayet güzel bence. Evet. Diğer bölümlerde başka şeyler de oluyor tabii ki de. Evet. Bir dakika, bunlar bizden. Şimdi bunu. Evet, C ile silah veriyoruz. Gel bakayım sen de. Bunlar benim ordumdan. Gelin. Ya, yani yapay zeka da öldürüyor yani. Evet, adam bizden kaçtı. İnin aşağı. Dal dal dal. Allah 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 Allah. Onlar direkt aşağıdan dalsınlar. Ya adamlar hepsini öldürüyor gerçi. Of. Bunlar öldürüyorlar ya. Benim bir şey yapmama gerek yok. Bunlar ölürler ama. Ya ne kadar yapay zeka yapmışsınız. Şunu da yapın be. Aa, adamlar aşağı düşüyor lan. Evet, yağmur yağdı. Yağmur da gayet güzel. Of, şu biraz çok kötü ya. Ama yani mecbur öleceğiz, onu söyleyeyim. Ya ben öyle hatırlıyorum. Mecbur. Oha, oyun kastı bir ara. Evet. Ya mecbur öleceğiz burada. Diyorlar güya. <laughs> Evet. Buradaki görüntü. Adamlar ağzı hep aynı şekilde <laughs> oynuyor. Burayı da öyle bir yapmışlar ki.
3, 2, 1, flex!
Ve Z'ye basınca böyle şey yapıyor. Oha, kasları fırlıyor. Neyse tamam, o kadar abartmaya gerek. Acaba adam silah nereden bulmuş onu da. Bakın şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada +1 var. Evet, şu hapiste. Şimdi bakın, buna herhangi bir tuşla böyle yapınca biz ona geçiyoruz ve o kadar böyle şunla ve canınız var. Bakın gördüğünüz gibi sol altta can 2 oldu. Yani bu ne demek, checkpoint'ten başlayacaksınız demek bir kere daha, sonra da en baştan başlayacaksınız demek. Evet, bu sefer öyle bulunca da böyle geri geri gidiyorsunuz. Ve böyle elektrik direklerine doğru şey yapıyorsunuz. Böyle kayıyorsunuz. Bu da gayet güzel bir şey olmuş.
O kadar dürbün var la. Ne var dürbün var çabuk. Acaba ne oluyor bilmiyorum gerçi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir de farklı farklı karakterlerde geçiş yapıyorsunuz. Şimdi ilk başta olduğu için kolay zaten. Evet. Haha. Şuraya bir atarsam. Aha, tam adamın üstüne. Evet, tam isabetlerle. Evet, dur şuradaki checkpoint. Ve bum bum bum. İşte bu. Şu aşağıdaki dakikaya göre herhalde 1,5 dakikada da bitirmiş. 2, 1, go, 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 go. Evet, en beceriksiz adam bu diyebilirim ya. Bu alevci adam. Biri bana arkadan sıktı mı? Sen hala yaşıyor mu? Buradan sonsuz adam geliyor diye hatırlıyorum ben ya. Burası maden istasyonu mu? Neymiş orası ya? Yeah. Çektiğiniz varsa bekleriz. Yürü yayla yayla. Evet, şimdi böyle bir elemana geçtik. Evet bu, evet yani işte bu konuda biraz beceriksiz bu büyük bosslara diyeyim. Evet, bu olayı daha yeni keşfettim. Bakın şimdi, evet, yerden aslında bir şey açar çekmek isterim. Hatta şimdi öyle yapalım. Evet. Aha da yaptım da. Olay herhalde bu bunun için konulmuş tahminimce. Sus lan be.
Ha, size öyle arkadan basarım. Bakmam göz. Bu nereye sıkıyor ya? Abi senin ben balını seveyim ya. Yeter oğlum, mermim sonsuz zaten. Haha, sonunda kurtuldum. Haha, ve havaya uçarsın. Ne ha ha. Tamam böyle. Herhalde. Go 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 go. Evet, direkt. Bunu ilk başta verdiğine göre demek ki zor bir görev. Abi ben kılıçla bunları nasıl alayım ya? Bunlar bir de roketli yani. Neyse bunları böyle yakın mesafedeyken patlatmayalım. Patlatanları uyaralım. İşte. Yani ben patlatmak istemedim herhalde, patladı ya. Evet. Böyle arkadaşlar böyle demiyor. Bazen başka şeyler de diyor. Sen bana anlatma ama sen kendini düşün. Abi niye patladı orada ya? Neyse. Aa, Tayfun geldi adam. Oha, o neydi be ya?
Aa diye ses çıkarırsınız öyle. Siz... Ya ben nasıl öldüm? Ya en ezik adam bu yani. Gerçekten söyleyeyim size, en ezik adam bu arkadaşlar. Tokat savunması var ama hani böyle büyük bosslara karşı en yeteneksiz kişi bu. Hadi be. Tam da zamanında patlattın ha arabayı. Ama bazı patlata patlata ne hale getirmişim. Neyse arkadaşlar, artık bitirelim. Yani anlatabildiğim kadar anlattım. Böyle bir oyun gayet güzel. Free to play bu arada, onu demeyi unutmayın. Teşekkürler. Tekrar başka bir yerde görüşmek üzere. Hatta ölerek bitireyim. Tabii domuz keserek bitireyim. Ve kendimi patlatarak. Ölmedim. Neyse o zaman şimdi ölerim. Dur yani aşağıda patlayıcı var.
Rest in peace.
Evet.